Bir Pastör, bir Gutenberg, bir Servet Kocabaş. Bunlar imkansızı başaran kahramanlar. Başlamak istemektir, istemek yapmaktır.
Buyurun.
Yapmak, başarmak, başarmak ise...
Tabii buyurun buyurun bekliyoruz tabii. <laughs> Vekiller hızlı geldik şu anda kapıdayız diyorlar. Hadi koşun koşun.
Ne? Selahattin, biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Efendim sefalar getirdiniz.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Benim yüzüme kapıyı mı kapattın sen canım?
Nasıl?
Yok, ben tam çöp atıyordum. O ara idolümü böyle canlı canlı karşımda görünce... ...efendim vekilim mi desem, pirim mi desem, hayat ışığım mı desem diye düşünürken o an devreler yandı. <laughs> Efendim Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Erken geldik ya Behçet. Heyecanlandı yazık.
<laughs>
Trafik açıktı herhalde efendim.
Yo, biz geçerken açıyorlar.
Açıyorlar. Alalım efendim şunları alalım. Evet.
Nurhayat, damat bey nerede?
Ha canım vekilim. Ya o bugün işten bir çıkamadı. <laughs> Ama bey ablacığım, erkeğin öylesi makbuldür değil mi? O çalışacak, sen oturacaksın.
<laughs> İlahi cadı kız seni. <laughs>
Oğlum!
Benim.
Oğluşum, ee, gel vekillerimize hoş geldiniz de.
Aa, gel, gel, gel.
Utandı çok. Haydi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Otur. Oğluşum benim. Ah, otur oğlum.
Ama çok orijinal bir şey.
Size daha orijinalini göstereyim mi?
Kardeşi mi var?
Hayır. Gastronomik bir eserimiz var. Kaytaz böreği gökdeleni. Tam otuz katlı.
Aa!
Ya haydi bakalım hep birlikte Antakya'mızın kaytaz böreğinin gökdelenini görmeye gidelim mi? Haydi kalkalım.
Tabii tabii buyurun.
Hadi girelim.
Buyurun efendim. Buyurun sayın vekilim şöyle buyurun.
Hadi gelin Kaytaz. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Ya ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel olmuş kaytaz böreği. Çok güzel olmuş. Şey...
Orçun.
Orçun oğlum bak Açılay çağırıyor. Gitsene. Ee, sıkılırsın sen bizimle.
Bu Servet'in inşaatı. Bizim inşaatlar daha ziyade iç dekorasyon. Bu evi vekilime gezdirmek isterim.
Ee, babacığım hiç yormasak.
Vallahi billahi kesin dedim ben vekilim çok beğenecektir. Bakın kesin diyorum size.
Emir.
Buyurun efendim, böyle buyurun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sevindim beğendiğinize.
Hayırdır?
Ee, Orçun'a bakmıştım ya. Kardom nerede ya benim?
Sizde?
Aa, aa, ben sizi tanıdım. Ay çok beğeniyoruz. Behçet bak şeydeki şey var ya o.
Evet evet. Şeyin şeyi değil mi ya?
Ah, vekilimiz de takip ediyor. Şeref duydum.
Komşumuzdur efendim. Aha, aa, biz her hafta kaçırmadan Kanuni'deki Kuzey, Kuzey'in değil mi Behçet? <laughs>
Ya öyleyse geçer zamanın Behzat komiseri. Evet evet. <laughs>
Aynen aynen. Ah, über güzel bir şey ya böyle yakından tanınmak. <laughs>
Diziniz mükemmel. Yalnız bazı hassasiyetlerimiz var. Misal, içki bardağı görmezsek.
Ay e, Selahattin, e, sen paltoları küçük odaya götürsen burada böyle estetiği bozmazsa.
Değil mi? Evet.
Ya, ya.
Çok özür dilerim. Şunları ben bir içeri...
Bir de e, hassasiyet deyince biraz şiddet çok değil mi? Her bölüm on kişi ölüyor, kan revan. O bizi de rahatsız ediyor.
Yo, ölenler şey değil de ya içki bardağı kötü yani.
Rıza gelip küçük odaya girerse bittik.
Eylemi bizim odaya nakledelim. Ne işi var Rıza'nın odasında? Yatırırız bizim yatağa. Giren olursa bizim odada uyuması daha mantıklı.
Ya bizim yatakta ölü.
Onu öldürürken düşünecektin. Ayrıca bu sefer nakliye işlemini de sen yapacaksın. Benim belim koptu.
Eylem biz seni niye sevmeyelim yavrum? Anneciğim biz Eylem'le özel duygusal bir şey konuşuyoruz.
Şu tepsiyi alacağım tamam. Kaytaz püresini bununla götüreyim diyerekten.
Evet. Eylem o zaman şimdi söyleyeceklerimi hiç konuşmadan e, dinle. E, biz sana bazı eleştiriler getiriyorsak da bunlar...
<laughs> Behçet vekilim, sen nar suyunu seviyorsun diye hazır ettim. Bak nasılım.
Seni alan yaşadı.
İnşallah, inşallah. Gelirse.
Ha, kaytaz böreği geldi.
Oo, maşallah, maşallah, maşallah.
Evet. Kaytaz böreği.
Servet Hanım, kaytaz böreği.
Buyurun.
Döktürmüş Servet Hanım. Getir efendim, getirin.
Efendim yardım edeyim ben.
Aman, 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 aman efendim.
Ay. Aman aman dikkat edin.
Aman, aman.
Aman gökdelene
Aman.
Aman, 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 aman.
dikkat edin.
Şaheser ellerine sağlık, döktürmüşsün yahu.
Ay. Ay. Aman aman aman. Aa, aa.
Ne oldu?
E Nur Hayatçım, bak tesadüf. E, bu gümüş tepsi bizim sana <laughs> evlilik listesinden seçip aldığımız tepsinin aynısı.
Bakayım. Aa, ben böyle bir şey seçtiydim. Doğru. Demek sizde de var aynısından Servet annem.
Demek.
Merhaba. Eylem aradı mı?
Hah. Çocuğum, Eylem küçük odada. Ya.
Ha.
Kırba gibi nar suyu içiyor adam ya, doymadı ya. Suçu vekilin üzerine atalım mı?
Ne?
Hayır, dokunulmazlığı var ya. Sesli düşünüyorum şu an.
Anneanne küçük odada eylem yok ki. Bir sürü paketli tabak çanak var sadece.
Aa! Öyle mi? Aa!
Evet.
Çok büyük hayranınızım. Bir imzanızı alabilir miyim? Sizi arabaydı evde diye üzmek istemedim. Nakit beş yüz bin dolara bağlarız bu işi.
Kaç?
Bu da burada uyuyor. Kız dolar neyin düşük zamanı, neyin goy goyu bu ya? İmzalat şunu. Bir saate gelip alacağım. Veya üniformalı bir arkadaş seni gelir alır.
Ne istedin benim canım?
Bir dolanacağım.
Ha.
Buyurun hep birlikte dolanalım, size evi bir gezdireyim.
E hadi. Damat bey de gelmeyecek galiba.
Yok canım. <laughs>
Buyurun, buyurun. Buyurun efendim. Evet, evet. Hadi gelin.
Rıza'm! Vekilim, damat geldi.
Oo, damadımız geldi. Damat neredesin efendim, damadımız?
Hoş geldiniz. Merhaba damat. Hoş geldiniz.
Bir büyük odamız daha var.
Ee, babacığım orası biraz dağınık, hiç girmesek. <laughs> Buyurun.
Olur mu canım, vekilim görsün. Buyurun efendim. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Bütün ahşaplar bizim imalat. Karyola, gardolap, hepsi.
Maşallah.
Özellikle süpürgeliklere dikkatinizi çekerim.
Bünyamin Bey geldi.
Canım.
Evet. Hayırlısıyla nişanımızı takalım o zaman.
Tabii efendim.
Hadi.
Tabii buyurun, buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Haydi bakalım.
Ablam, bunlar benim hediyeler. Ne zaman geldiler?
Ölü. Ölü bir zamanda e, misafirler varken.
Kim getirdi?
Eylem... Eylem getirdi.
Eylem nerede?
Ee, Orçun'a gitmiştir.
Orçun nerede?
Denizlere kaçmıştır.
Deniz nerede?
E, yandı, bitti, kül oldu herhalde. <laughs>
<laughs> Ağzından bal damladığı için şu an soruşturmayı derinleştirmiyorum. Ama bilirsin ki benim hafıza fil hafızdır.
Anneciğim. Deliller silindi. Güzel. Ee, nişandan sonra da herkesi buraya alıp Eylem'i kaçırıp bahçeye koyarız. Komşuya da beş yüz bin dolar verdik miydi?
Lan o kadar para vereceğimize sen birkaç yıl yatar çıkarsın, ne olacak?
Ciğerim, romantik yapmayın. Kesiyoruz kurdelayı.
Ay canlarım maşallah maşallah.
Ay ay maşallah ay ay.
Ay manzara şahane.
Sağ olun. Vallahi bir süre sonra insan bakmıyor bile. Mühim olan ailemizdeki bu huzur.
Derin midir toprak gömmeye? Yaksak mı?
Ha, hiç dikkat çekmez. Küllerini de Atlantik Okyanusu'na serperiz.
Çantayı aldıydım da. O ne orada ya? Öyle bu soğukta orada oturarak uyuyor mu bu ya?
Ha.
E daha sağlıklı. Görüşürüz.
Beş dakikanız var. Ya imzalarsınız kağıdı ya polise gidiyorum. Kafedeyim, bekliyorum. Duydunuz Zerrin'in sesini, süreniz başladı.
En iyisi Beyoğlu'nda bir izbeye atalım. Üzerine de içki dökelim.
Çakmağı da çakalım.
Ya sen de taktın yakmaya ha. İlla alevli meyve tabağı olacak.
Uy! Ne diyorsun reis amca? Nerede? Gidiyorum. Eylem bahçede uyuyormuş.
Ay, ne yapacağız Selahattin?
Orçun'u da öldürelim. Sesli düşünüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.